Bu sabah bereket duasına hoş geldiniz. Her sözünüzde ilahi varlığı hissedebilmeniz ve bereket enerjisinin bundan sonra hayatınıza akmaya başlaması dileğiyle. Bu anı sadece kendinize ayırın. Rahatça oturun, dilerseniz gözlerinizi kapatın, derin bir nefes alın ve kendinize bu güçlü ruhsal bağlantıyı alma izni verin. Bu anda zihnimizi temizleyelim, kalbimizi sakinleştirelim ve kendimizi iman, teslimiyet ve ilahi olanla bağlantı haline girmeye hazırlayalım. Vücudunuzun tamamını altın bir ışığın sardığını hayal edin. Bu ışık arzuladığınız her şeyi temizler, iyileştirir ve çeker. Güvendesiniz. Doğru yerdesiniz. Ve zaferiniz için her şey şimdiden hazırlanıyor. Sen tesadüfen burada değilsin. Bu dua size geldi çünkü evren çağrınızı duydu. Artık almaya açık olduğunuzu ilan edin. Zihninizden şunu söyleyin: Kendimi refaha açıyorum. Paranın hayatıma kolaylıkla ve bereketle girmesine izin veriyorum. Haydi gelin birlikte berekete doğru bu manevi yolculuğa başlayalım. Kalbinizi hazırlayın, çünkü asıl dua şimdi başlıyor. Ey Tanrım, bu mübarek sabahta, imanla, tevazu ile ve ümitle senin huzuruna geliyorum. Hayatımın bir gününe daha kavuştuğum için, bugüne kadar başardığım her şey için ve önümdeki yolda olan her şey için şükrediyorum. Bolluğun senden gelen bir armağan olduğunu biliyorum ve bu yüzden kalbimi senden gelen refahı almaya açıyorum. Düşüncelerimi arındır. Ruhumu temizle ve yollarımı senin isteğinle hizala. Bugün attığım her adımın beni finansal özgürlüğe ve doyuma bir adım daha yaklaştırmasını dilerim. Rabbim, bana zenginliğe daha da yakınlaştıracak kararlar verebilmem için bilgeliğini ver. Çıkış göremediğim kapıları aç. Fırsatları yalnızca sessizliğin olduğu yere gönderin. Benden kıtlığı, korkuyu, maddi tıkanıklığı kaldır. Aklımı hayırlı fikirlerle, ağzımı olumlu sözlerle, kalbimi sarsılmaz imanla doldur. Artık parayla ilgili tüm sınırlayıcı inançları bırakıyorum. Zenginliğin manevi olmadığı fikrini reddediyorum. Daha iyi bir hayat istemenin verdiği suçluluk duygusunu reddediyorum. Para enerjidir. Para, Allah'ın elinden çıktığı zaman bir nimettir. Ve ben bu nimeti şükranla kabul ediyorum. Ey Baba, bugün ilan ediyorum ki, büyük meblağları almaya hazırım. Ben refaha layıkım. Büyüyebilmem ve hala mütevazı, cömert ve sadık olabilmem. Artık zenginliğin titreşimiyle bağlantı kuruyorum. Kendimi refah akışına uyumlu hale getiriyorum. Her şey, paranın bana temiz, dürüst ve şaşırtıcı bir şekilde ulaşması için birlikte çalışıyor.
Rabbim, benden gecikmeleri, ruhsal engelleri ve görünmez sabotajcıları uzaklaştır. Parayla olan ilişkimi iyileştir. Zihnimi kendi lehime çalışacak şekilde değiştir. Artık kıtlıktan korkmuyorum. Senden gelen berekete güveniyorum. Ben açgözlülük istemiyorum. Denge, güvenlik ve amacımı yerine getirecek kaynaklar istiyorum. Bu kutsal anda kapıların açıldığını hayal ediyorum. Faturalarınızın gönül rahatlığıyla ödenmesi. ZENGİNLİK doğal olarak hayatıma akıyor. Ben mübarek olduğumu beyan ederim. Ben refah içinde olduğumu beyan ediyorum. Ben bu dünyada Allah'ın bereketinin bir kanalı olduğumu ilan ediyorum. Ve eğer bunu şimdi benimle birlikte hissediyorsanız, yüksek sesle, inançla söyleyin. Bu duayı kabul ediyorum. Hayatımda Tanrı'nın bereketini alıyorum. Ve yorumlara yazın. Ben refahıma inanıyorum. İnancınızı evrenle paylaşın, sizi şaşırtacaktır. Rabbim, bu duayı duyan her insan senin nurunla örtülsün, senin lütfunla sarılıp mükemmel bolluğa doğru yönlendirilsin. Nerede kıtlık varsa, orada bolluk olur. Borcun olduğu yerde çözüm de vardır. Korkunun olduğu yerde cesaret vardır. İsa adına, ilahi yaratıcı adına, tüm iyi ruhsal güç adına dua ediyorum, inanıyorum ve alıyorum. Şimdi bolluğu harekete geçiren güç sözcüklerini hep birlikte ilan ederken bu enerjide kalın. Derin bir nefes alalım. İnançla, niyetle beyan edelim. Bunu yüksek sesle, zihninizden tekrarlayabilir veya sadece her kelimenin enerjisini hissedebilirsiniz. Bu olumlamalar refahı harekete geçirir. Zihninizi yeniden programlar ve sizi paranın ilahi akışıyla uyumlu hale getirir. Evrenin bana vermek istediği tüm zenginliklere layığım. Ben refah içinde yaşamayı ve bolluk içinde yaşamayı hak ediyorum. Refah benim ilahi hakkımdır. Tanrı beni kıtlık içinde değil, bolluk içinde yaşamam için yarattı. Her yeni gün beklediğim ve beklemediğim maddi nimetler alıyorum. Sahip olduğum her şey için şükrediyorum ve daha fazlasını almaya kendimi açıyorum. Para bana düzenli, doğal ve bereketli bir şekilde akıyor. Yaptığım her şey başarılı oluyor. Ben bir ZENGİNLİK ve başarı kanalıyım. Evrenin benim lehime çalıştığına inanıyorum. Para benim müttefikimdir ve hayatımda her zaman mevcuttur. Bugün benim için yeni finansal fırsatlar açılıyor. Derin bir nefes alın. ZENGİNLİK enerjisinin içeri girdiğini hissedin. Yavaşça nefes verin. Tüm direnci ve korkuyu serbest bırakın.
Banka hesabımın kaynaklarla dolu olduğunu görüyorum. Bana iyi finansal haberler geldiğini duyuyorum. Kurduğum bereketli yaşamı kutluyorum. Para kolayca geliyor, bereketle çoğalıyor. Finansal özgürlüğüm var. Parayı akıllıca, cömertçe ve dengeli kullanıyorum. Sahip olduğum ve sahip olacağım her şey için çok minnettarım. Hayatıma giren her kuruş ilahi bir lütuftur. Ne kadar çok şükredersem, o kadar çok alırım. Zenginliğin enerjisiyle uyumluyum. Refah benim doğal halimdir. Şimdi bolluğu alıyorum, kabul ediyorum ve tezahür ettiriyorum. Eğer bu sözler yüreğinize dokunuyorsa hemen yorumlara yazın. Ben refah içinde yaşamaya hazırım. Yorum yaparak evrene hazır olduğunuzun sinyalini gönderiyorsunuz. Refahıma doğru inanç ve cesaretle hareket etmeye hazırım. Kapılar açılıyor. Fırsatlar önüme çıkıyor. Paraya evet diyorum. Başarıya evet. Bolluğa evet. Beni geride tutan tüm sınırlamaları bırakıyorum. Özgürüm. Kendime güveniyorum ve huzurluyum. Bu sözler günün geri kalanında içinizde titreşsin. Zihniniz yenilensin. Ruhunuz güçlensin. Elleriniz almaya hazır olsun. Benimle kalın. Çünkü bir sonraki bölüm ilahi refahla olan bağlantınızı daha da derinleştirecek. Bu sözcüklerin enerjisinin içinizde yankılandığını hissedin ve daha da derin bir deneyime hazırlanın. Artık kendinizi tümüyle ilahi huzura teslim etmenizin zamanıdır. Gelin birlikte derin bir ruhsal görselleştirmeye dalalım. Gözlerinizi kapatın. Derin nefes alın ve yolda olan bolluğu hayal etmenize, hissetmenize ve deneyimlemenize izin verin. Şimdi önünüzde altın bir yolun açıldığını hayal edin. Hafifçe, güvenle, inançla yürüyorsunuz. Her adımda kendinizi daha güvende, daha güçlü, daha layık hissediyorsunuz. Bu yolun sonunda parlak, ışıldayan bir kapı görüyorsunuz. Açılıyor. Ve öbür tarafta bir bereket bahçesi var. Her şey bol. Meyve ağaçları, berrak pınarlar, gökyüzünden yağan altın paralar. Zenginliğin doğal olduğu, bolluğun sonsuz olduğu bir yere geldiğinizi hissediyorsunuz. Bak şimdi, sana özel bir mektup geliyor. Bu sizin elinizde. Açtığınızda şu sözcükleri okursunuz. Refaha kavuşmak için seçildiniz. İçinizde huzur hissedersiniz. Eminlik hissedersiniz. Minnettarlık hissedersiniz. Şimdi hayal edin. İstediğiniz miktarın olduğu banka hesabınız. Rakamı görün. Açıklamayı görün. Duyguyu hissedin. Rahatlamayı. Sevinci. İşte şimdi oluyor. Şimdi sadece sus. Tanrı'yla kendi bildiğin gibi konuş. Şükret. Görselleştir. Evrenin cevabını kalbinizde dinleyin.
Bu bolluk resmini şimdi gününüze taşıyın. Siz müreffeh bir varlıksınız. Bolluk içinde yaşamaya hazırsınız. Hayal ettiğiniz şey şimdiden size geliyor. Allah her şeyi kontrol ediyor. Ve her şey senin iyiliğin için işbirliği yapıyor. Şimdi bir şükür anıyla bitirelim. Şükür, cennetin ve dünyanın kapılarını açan anahtardır. Şimdi, onu almadan önce bile şükredin. Çünkü evren sizin lehinize komplo kuruyor. Göksel Baba, görünen ve görünmeyen her nimet için sana şükrediyorum. Hayatımda bana gelen her kuruş, her fırsat, her refah hareketi için sana şükrediyorum. Güveniyorum, inanıyorum, alıyorum. İlahi ışık yolumu aydınlatmaya, adımlarımı yönlendirmeye ve servetimi bilgelik ve sevgiyle çoğaltmaya devam etsin. Eğer bu dua yüreğinize dokunduysa, yorumlara şunu yazın: Böylesine bereketli bir hayat için sana şükürler olsun Tanrım. Yorumunuz inancınızı güçlendirir ve başkalarının da bu umut mesajını bulmasına yardımcı olur. Ve eğer daha ileri gitmek isterseniz, aşağıdaki çok teşekkürler butonuna da tıklayabilirsiniz. Bu basit hareket, bu kanalın daha fazla insana inanç ve refah mesajları yaymaya devam etmesine yardımcı oluyor. Ve evren cömert bir kalbi her zaman ödüllendirir. Gününüz aydınlık, inançlı, cesaretli ve bereketli olsun. Unutmayın, bolluk size zaten akıyor. Barış ve esenlikle git. Amin.